Ve Petrus'a dedi ki Rab, sen kayasın ve ben kilisemi senin üzerine kuracağım. Bir söz, bir inanç ve bir taç. Tahtı Roma'da, gözü semada. Bir adamın çivilerle delinmiş ellerine duyulan iman, bin yıllık bir kurumun temelini attı. Papalık. Tanrısal otoritenin yeryüzündeki yansıması mı, yoksa kudretli bir siyasi miras mı? İnsanlık tarihi boyunca az sayıdaki kavram hem göğe hem toprağa aynı anda hükmetmeyi iddia etti. Papalık, işte bu iki uçurumun arasında bin yıllardır yürüyen bir figürdür. Bir yanda Mesih'in vekili olmanın kutsallığı, diğer yanda imparatorları dize getiren siyasi bir gücün cazibesi. Bugün Vatikan denince akla gelen şey sadece bir şehir devleti değil. O zamana direnmiş, krallıkların yıkılışına, imparatorlukların doğuşuna tanıklık etmiş, reformlarla sarsılmış, devrimlerle sınanmış ama hala ayakta kalan bir yapıdır. Bir zamanlar kilise çanları kralların kılıç seslerini bastırırdı. Şimdi ise Vatikan'ın duvarları arasında yankılanan sessizlik bize geçmişin ihtişamını fısıldıyor. Kudüs'te bir fısıltıyla başladı. Roma'da bir haykırışa dönüştü. Balıkçı Petrus'un taşıdığı anahtar, yeryüzüyle gökyüzü arasında bir kapı araladı. Birinci yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun taş sokaklarında küçük bir mezhebin mensupları Hristiyanlık adını taşıyan yeni bir inanç uğruna zulme uğruyor, yeraltı mezarlarında ibadet ediyordu. Onlar için en büyük rehberlerden biri Mesih'in havarisi Petrus'tu. Aziz Petrus, İsa tarafından kilisenin temeli ilan edildiğinde belki de o anda tarih yazılıyordu. Katolik inancına göre Petrus ilk papadır. Onun Roma'da çarmıha gerilmesiyle hem bir çağ kapandı hem de yeni bir makam doğdu. Petrus'un mezarının üzerine inşa edilen Aziz Petrus Bazilikası sadece bir mabed değil, papalık otoritesinin sembolü, kayaya kurulan kilisenin fiziki karşılığıdır. Bu dönemde papalık bugünkü anlamda bir siyasi güç değildi. Daha çok bir manevi liderlik, iman topluluğunun çobanı konumundaydı. Fakat zamanla bu çoban koyunlarıyla birlikte imparatorların bile önünde eğileceği bir lidere dönüşecekti. Ve zaman geçti, zulüm azaldı, kiliseler yeraltından yeryüzüne çıktı. Ama Petrus'un gölgesi hep Vatikan'ın duvarlarında kaldı.
Bir rüya gördü Konstantin. Gökyüzünde bir haç belirdi ve altında şu söz yazılıydı: Bu işaretle zafer kazanacaksın. O günden sonra imparatorun kılıcı haçla yan yana yürüdü. Milattan sonra dördüncü yüzyıl. Roma İmparatorluğu yorgun ve parçalanmaya yüz tutmuşken bir adam sahneye çıktı. İmparator Konstantin. Milvian Köprüsü'nde kazandığı zaferin ardından üç yüz on üç yılında yayınladığı Milano Fermanı ile Hristiyanlara özgürlük tanıdı. Bu sadece bir dini özgürlük değil, bir dönüşümün başlangıcıydı. Roma artık Hristiyan bir imparatorluğa evriliyordu. Kilise, yeraltı mezarlarından çıkıyor, devasa bazilikalarda Tanrı'yı yüceltiyordu. Ama bu yeni dönemin asıl kazananı sadece iman değil, papalık makamıydı. Konstantin Roma'nın doğusuna yönelip Konstantinopolis'i kurarken batıdaki boşluk yavaş yavaş bir otoriteye ihtiyaç duymaya başladı. İşte bu boşluğu yavaş ama emin adımlarla Papa doldurmaya başladı ve böylece dini liderlik ile siyasi gücün flörtü başladı. Artık Papa sadece dua eden biri değil, kralların kulağına fısıldayan bir figürdü ve her fısıltı bir kıtanın kaderini değiştirebilirdi. Dönemin önemli papalarından birinci Leo, Attila'yı Roma'dan uzaklaştırarak ilk büyük siyasi etkisini göstermişti. Artık papalık sadece ruhların değil, şehirlerin, halkların, tahtların da koruyucusuydu. Ve sonra Batı Roma İmparatorluğu çöktü. dört yüz yetmiş altı yılı imparatorluk için bir sondu. Fakat papalık için yeni bir başlangıçtı. İmparatorluk yıkıldı ama taht boş kalmadı. Taç bu kez gökten indi. Başında haç olan bir krallığa dönüştü. Tanrı adına konuşan bir adam. Ve onun tek kelimesiyle topraklar fethediliyor, krallar diz çöküyordu. İşte bu çağ papalığın gölgesinde yaşandı. on birinci yüzyıldan itibaren papalık Batı Avrupa'nın merkezine yerleşmişti. Artık papa sadece Roma'nın değil, tüm Hristiyan aleminin en yüksek otoritesiydi. Krallar tahta çıkmadan önce ondan onay alır, günah çıkarabilmek için onun huzuruna varırdı. Hatta bazıları onun affına nail olabilmek için kara kışta yalınayak beklemeyi göze alırdı. bin yetmiş yedi yılında Alman İmparatoru dördüncü Heinrich, Papa yedinci Gregorius'un af dileği için Canossa Kalesi'ne gitmiş, üç gün boyunca karda beklemişti. Bu sahne, papalık otoritesinin doruk noktasını simgeler. Krallar toprak fethediyordu ama papa ruhları fethediyordu. Ve ruhun fethi kılıçtan da keskindi bu çağda.
bin doksan beş yılında Papa ikinci. Urbanus'un çağrısıyla başlayan Haçlı Seferleri, papalığın dünyayı değiştirme iddiasının en açık göstergesiydi. Kudüs uğruna çağrılan bu seferler, bir yandan İslam dünyasıyla kanlı bir çatışmanın perdesini açtı. Diğer yandan Avrupa'daki papalık imajını, Tanrı'nın gerçek ordusunun lideri konumuna taşıdı. Ancak kudret karanlıkla da el ele yürür. Papalık sadece inananları korumakla kalmadı, İnanmayanları da yargılamaya başladı. Engizisyon mahkemeleri inanç sapmalarını cezalandırmak için kuruldu. Bu mahkemelerde yargılananlar sadece fikirleriyle değil, bedenleriyle de bedel ödedi. Ve bazen Tanrı adına yakılan ateş, gerçeği aydınlatmak yerine karanlıkta bıraktı insanı. Orta Çağ boyunca Papa ile imparatorlar arasındaki iktidar mücadelesi Avrupa siyasetinin temelini oluşturdu. Ama her ne olursa olsun Papa'nın mührü olmadan hiçbir imparatorluk tam sayılmazdı. Papalık hem ruhani hem dünyevi gücün zirvesindeydi. Ancak hiçbir kudret sonsuza dek sürmez. Tarihin terazisi bir gün bu büyük gücü de sarsacaktı. İnancın kalesi büyüdü, devleşti ama gölgesi büyüdükçe şüphe de peşinden geldi. Bir çekiç sesi duyuldu Wittenberg'de ve bir kapıya çakılan doksan beş tez bin yıllık bir otoriteyi sarstı. on altıncı yüzyıl başlarında Katolik Kilisesi artık halktan çok saraylara, ruhlardan çok altınlara yönelmişti. Endüljans denilen günah bağışlama belgeleri cennetin ticareti gibi satılmaya başlanmıştı. Ve işte tam bu sırada bir keşiş çıktı sahneye, Martin Luther. bin beş yüz on yedi yılında Wittenberg'de kilise kapısına astığı doksan beş tez sadece bir dini eleştiri değil, papalığa açık bir meydan okumaydı. Luther, Papa yanılmaz değildir dediğinde asırlarca süren kutsal bir dokunulmazlık ilk kez sorgulanıyordu. Kutsal olanı sorgulamak, korkunun duvarlarını yıkmakla başlar. Luther'in başlattığı bu hareket, Protestanlık olarak anılacak ve Avrupa'nın dini haritasını kökten değiştirecekti. Almanya'dan İsviçre'ye, İngiltere'den İskandinavya'ya kadar pek çok halk artık Roma'nın papasını değil, kendi ruhani liderlerini dinlemeye başladı. İngiltere Kralı sekizinci Henry ise daha radikal bir adım attı. Papa'nın yetkisini reddederek Anglikan Kilisesi'ni kurdu. Bu gelişmeler papalığın evrensel otoritesini bölgesel güçlere bıraktı. Papa bir zamanlar Avrupa'nın çobanıydı.
Artık o sürü farklı yollara dağılmıştı. Ama papalık teslim olmadı. on altıncı yüzyılda Trento Konsili ile başlayan karşı reform hareketi, Katolikliğin iç yüzünü yeniden inşa etmeye çalıştı. Yolsuzluklara karşı önlemler alındı, eğitimli ruhban sınıfı geliştirildi. Sanat ve mimari aracılığıyla iman yeniden yüceltilmeye çalışıldı. Bu dönem Michelangelo'nun tavanlarına, Caravaggio'nun gölgelerine yansıyan bir ruhsal diriliş çağının da başlangıcıydı. Papalık sarsıldı ama yıkılmadı. Bölündü ama unutulmadı. Çünkü bu taht sadece taş değil, zamanın, inancın ve hafızanın bir mimarisiyle kuruldu. Artık Papa bir kral değil ama onun sesi hala yankılanıyor milyonların yüreğinde. O artık bir hükmedici değil belki. Fakat hala yön gösteren bir yıldız gibi insanlığın vicdanına konuşuyor. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde papalık siyasi anlamda artık bir toprak sahibi hükümdar değil ama bu onun manevi etkisinin azaldığı anlamına gelmiyordu. bin sekiz yüz yetmişte İtalya'nın birleşmesiyle papalık devleti sona erdi. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz Laterano Antlaşması ile Vatikan, dünyanın en küçük ama en etkili devletlerinden biri olarak tanındı. Bu yeni dönemde Papa daha çok ahlaki bir lider, dünya barışının sesi, yoksulların ve dışlanmışların savunucusu haline geldi. bin dokuz yüz altmış iki ile bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında toplanan İkinci Vatikan Konsili, Katolik dünyasında köklü değişimlere yol açtı. Kilise artık sadece Latince konuşmuyor, yerel dillere yöneliyor, geleneksel hiyerarşi yumuşatılıyor, diyalog dışlama yerine geçiyordu. Bu çağ, papalığın modern insanla konuşmayı öğrendiği bir dönemdi. Papalık artık sadece kürsüden konuşmuyor. O artık halkın arasına iniyor, yoksullarla sofraya oturuyor, mültecilerin ellerini tutuyor. yirminci yüzyılın sonlarında Papa ikinci. Jean Paul, tarihin en etkili papalarından biri oldu. Polonya'dan gelen bu karizmatik figür, Soğuk Savaş döneminde komünizme karşı direnişin simgesi haline geldi. Dinler arası diyalog, gençliğe hitap eden evrensel mesajlar ve gezilerle papalık, global bir vicdan gibi konuşmaya başladı. Vatikan'ın en son tahtında oturan isim Papa Franciscus. İlk Latin Amerikalı, ilk Cizvit kökenli papa idi lüksü reddeden, mütevazı yaşam tarzıyla tanınan Franciscus, çevre duyarlılığı, yoksullukla mücadele ve göçmen hakları gibi konularla öne çıkıyordu. O artık Tanrı adına hükmeden biri değil, Tanrı adına şefkat gösteren bir yüz. Aziz Petrus'un gölgesiyle başlayan bu uzun yürüyüş, zamanın kıvrımlarında şekil değiştirse de hala aynı soruya yöneliyor. İnsan neye inanır, kime güvenir ve kalbi nerede huzur bulur?
Papalık belki artık imparatorlara diz çöktürmüyor ama hala insanlığa sesleniyor. Kimi zaman bir dua, kimi zaman bir suskunlukla. Ve Vatikan'ın o küçük sınırlarında hala bin dokuz yüz yıllık bir yankı dolaşıyor. Tu es Petrus et super hanc petram aedificabo ecclesiam meam.